Merhaba canlar, merhaba güzel insanlar. Kucak dolusu sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Sevgili canlar, kahvaltıya, hafta sonu kahvaltısına, beş çayına, çayımız boş olmasın diye, kahvaltıda değişiklik olsun diye bugün waffle yapıyoruz. Buyurun gelin birlikte yapalım. Waffle'ımızın malzemelerini sayıyoruz. 2 su bardağı un, 2 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, unun içine karıştırıp eledik. 2,5 su bardağı süt, 3 çorba kaşığı erimiş tereyağı, 2 adet yumurta, sarısını beyazını ayrı çırpacağız. 1 fiske tuz, 3 çorba kaşığı şeker, bütün malzemeler bu kadar. Buradaki bir fiske minnacık tuzumuzu yumurtanın beyazına ilave ediyoruz. Öncelikle onu bir çırpıyoruz. 2 yumurtamızın üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Biraz da bu şekilde çırpıyoruz. Evet, şimdi tereyağının hepsini ilave ediyoruz. Ve sütümüzü ilave ediyoruz. Ilık olmalı. 2,5 su bardağı. 2, 2,5. Hepsi bu kadar. Şimdi çırpıcıyla çırpıyoruz. Şimdi çırpıcıyla sıvıyı yedireceğiz birbirine. Unu ilave ettikten sonra mikseri tekrar devreye sokacağız. Mikserle unu yedirdikten sonra tekrar spatula ile beyaz yedireceğiz. Unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş şöyle çırpa çırpa yapıyoruz. Bak şöyle şöyle.
Böyle yavaş yavaş. Evet. Mikserde de işimiz bitti. Spatulayı elimize alıyoruz. Beyazını karıştırıyoruz. Yumurtamızın beyazını sıvı hamurumuza yediriyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Bolca sürüyoruz. Üzerine muzları diziyoruz. Evet, üstüne bunu kapatıyoruz. İşte bu. Şöyle göstereyim. Buyurun. Afiyet olsun.
Buyurun, afiyet olsun. Evet, işte bu.